Yer Gök Aşk. Yer Gök Aşk Türk drama televizyon dizisidir. 2010'da yayınlanmaya başlayan dizinin başrollerinde Burak Hakkı, Melisa Aslı Pamuk ve Tuvana Türkay yer almaktadır. Eski başrol oyuncuları ise Birce Akalay ve Murat Ünalmış'tır. Çiftin sette başlayan aşkları evlilikte son bulmuştur. Fakat evlilikleri çok kısa sürmüştür. Birce Akalay Murat Ünalmış'a boşanma davası açmıştır. İlk zamanlarda iyi giden evliliğimiz zaman içerisinde bozuldu diyerekten karşılıklı boşanmışlardır. Şu an Birce Akalay 36, Murat Ünalmış ise 39 yaşındadır. Havva'nın kardeşi olan Toprak dizinin yarısında Lale Devri'ne giderek geçiş yapmıştır. Yer Gök Aşk'ın yönetmeni olan Ulaş İnanç ile evlilik yolunda adım atmıştır fakat evlenmemişlerdir. 2007'de Selen Soyder Türkiye Güzeli seçilmiştir. Dizinin 3. sezonunda Melisa Aslı Pamuk ve Burak Hakkı transfer olmuştur. Fakat bu başrollerde tutmayınca Sultan konağı yakarak dizi final vermiştir.